Umudun Kadınları Dergi Künyesi. Seslendiren Filiz Arıcıoğlu. Sayfanın sol üst köşesinde üst bilgi olarak derginin logosu yer alıyor.
Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık.
İki bulut arasından doğan güneş görüntüsü.
Yapamazsın diyenler, vazgeçenler gitsin artık.
Bulutlar mavi, güneş sarı. Görüntünün üstünde yarım ay şeklinde dizilmiş Umudun Kadınları yazısı.
Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık.
Altında düz biçimde dizilmiş yazılı sesli aylık dergi yazısı.
Yapamazsın diyenler, vazgeçenler gitsin artık.
Yazılar mor.
İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbinden tüm evrene.
Umudun Kadınları yazılı ve sesli aylık dergi. Yıl 4, sayı 42, Temmuz 2025.
Sen istersen dünya değişir. Güller açar, çöller yerine.
Yayın Kurulu üyeleri: Emine Kamçı, Emine Ortakaya, Selvet Bayraktar Tokat, Şule Sepin İçli, Zeynep Keskin Bağlan.
Kadın isterse her şey olur, bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller, yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş versen de güven kalbinin sesine.
Seslendirenler: Ecem Zafer, Ezgi Koçyiğit, Filiz Arıcıoğlu, Gamze Yılgın, Hidayet Karakuş, Merve Koç, Müge Tüzün Gerçek, Münevver Ertürk, Sevgi Yıldırım.
Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık. Yapamazsın diyenler, vazgeçenler gitsin artık.
Montaj: Ali Cengiz, Yılmaz Arslan.
İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbinden tüm evrene.
Düzeltmenler: Samet Bayraktar.
Sen istersen dünya değişir.
İletişim. Web sitesi www.umudunkadinlari.com.
Güller açar, çöller yerine. Kadın isterse her şey olur, bir umut ve neşeyle.
Elektronik posta umudunkadinlari@gmail.com.
Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde.
YouTube kanalı Umudun Kadınları.
Aşılır engeller, yok olur, gel beraber el ele.
Instagram Umudun Kadınları.
Her şeyi boş versen de güven kalbinin sesine.
Facebook hesabı Umudun Kadınları. Facebook sayfası Umudun Kadınları Dergi. Spotify Umudun Kadınları. WhatsApp Şule Sepin İçli 0532 360 48 31.
İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbine.